Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> sesim kötü biraz. Bugün sizlerle birlikte ama o kadar da kötü değil. Ama artık söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte ben sizlere bir bayrağı göstereceğim ve o bayrağı bilmeye çalışacaksınız. Sonradan şey yapacağım. Zaten orada altta ülke bayrağının ismi yazıyor. Ben onu kaldıracağım. Sayfayı yenilediğimde de geri gelecek. Bilene kadar size 5 saniye süre vereceğim. Hadi o zaman ilkinden başlayalım. En basitten. Geliyor. Evet arkadaşlar, ilk bayrağımız bu. Süre başladı. Evet arkadaşlar, doğru bildin. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ydi. O zaman devam ediyoruz. Ha arkadaşlar, şeyi göstermedim, kanıtını. Yeniliyorum ve Amerika Birleşik Devletleri bayrağı. Ben de buradan bakıyorum. Wikipedia. Ay Wikipedia. Wikipedia. Allah, 2 saattir söyleyemiyorum. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Geç. Evet arkadaşlar, bu bayrak. Süreniz başladı. Evet arkadaşlar, bu bayrak Türkiye bayrağıydı. Oğlum burada yazıyor, ben ne yapabilirim? Şimdi arkadaşlar bir sonraki bayrağımıza geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, bu bayrak hangi bayrak? Süreniz başladı. Evet arkadaşlar, bu bayrak Arjantin bayrağıydı. Şimdi başka bir bayrağa geçelim. O zaman bir sonraki çok basite geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bayrak hangi bayrak? Süreniz başladı. Evet arkadaşlar, bu bayrak Brezilya bayrağıydı. O zaman bir sonraki bayrağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Bu ne? Adana Mersin bayrağı mı? Adana Mersin tokadı mı ya? Evet arkadaşlar. Şimdi bu bayrak hangi bayrak? Süreniz başladı.
Evet arkadaşlar, bu bayrak Portekiz bayrağıydı. Çok güzel gidiyorsun. O zaman bir sonraki bayrağa geçelim. Artık basitlere girdik. Evet arkadaşlar, bu bayrak hangi bayrak? Neredeyse söylüyordum. Süre başladı. Evet arkadaşlar, bu bayrak ise Rusya bayrağıydı. Bir sonraki bayrağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hangi bayrak? Bu bayrağı yorumlara yazın. Bu bayrağın cevabını söylemeyeceğim. Bilenler yorumlara yazsın. O zaman bir sonraki bayrağa geçelim. Evet arkadaşlar, bu bayrak hangi bayrak? Bu için sizlere tekrardan süre veriyorum. Başladı. Evet arkadaşlar, doğru bildin. Bu bir İngiltere bayrağıydı. O zaman başka bir bayrağa geçiyoruz. Geçelim. Evet arkadaşlar, bu bayrak hangi ülkenin bayrağı? Biraz düşün. Evet, bu bayrak Çin bayrağıydı. Ama burada neden benim adım yok yazıyor? Yoksa Çin'in adı yok mu? Çin'in adı yoksa Çin ne? Beynim yandı. Neyse, bir sonraki bayrağa geçelim. Artık basitten çıktık. Orta. Evet arkadaşlar, bu bayrağı bulmaya çalış. Doğru bildim, bu bayrak bir ekmek spor bayrağı. Şaka yaptım. Bu Ukrayna bayrağı. Doğru bildin değil mi? Şimdi bir sonraki bayrağa geçiyoruz. Geç. Evet. Bu bayrağı bilirsen helal olsun. Azerbaycan ben ne dedim az önce? Ay. Yanlışlıkla bayrağın ismini söyledim. Çok salağım. Neyse arkadaşlar, bunu da yorumlara yazın. Bir sonraki bayrağa geç. Evet, bu bayrağın ismini de bu bayrağı bilin hadi. 5 saniyeniz başladı.
Evet. Bu bayrak Fransa bayrağıydı. Bir sonrakine geç. Evet dostum, bu bayrağı kesinlikle bilemezsin. Bunu bulmak için sana 15 saniye veriyorum. O zaman 15 saniyeni kullan. Evet dostum. Bu bayrağı eğer bildiysen yorumlara yaz. Umarım beğenmişsindir. Görüşmek üzere. Bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsan like atıp abone olmayı unutma. Sizleri seviyorum. Koskocaman bir öpücük. Bay bay.